Zombie Apocalypse.
Ana gerçek adam var.
Kaç tane gerçek adam var?
Ağaçta.
Watch out!
Var mı sende taktan?
Var da vuramam ben.
Ver istiyorsan. Barış düşme ha. Var mı silah Barış? Fazla versene.
Pompalı var ha.
Barış düşme.
Bitti bitti. Başka arkadaşı var mı bilmiyorum.
Çaldım, kilini çaldım. Dur oğlum onu bir alalım.
Benim kilitçem mi sen mi çaldın? Ayıp ya ayıp ya.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Tamam.
Gitti o kadar anasını satayım. Leş.
No. Kaç leş?
Gitti o kadar, beş altı kişi vardı.
Almışsındır illa ki birkaç tane.
Yok be, nereye alayım? Silah mı var? Adamda Uzi var. Pazır pazır vuruyor, atıyor.
Görkem sende kaç tane var? Allah Allah. Lan bütün adamları ben mi vurdum be? Hey be.
Kaç tane var?
Yedi tane.
Aa, artisti görüyorsun değil mi? Zaten kaç kişi vardı orada anasını satayım.
<laughs> Yedi.
Bütün baygınları bitirdin, ne olacak?
Yok be dört tane var. Yok dört tane var ya. Zaten birini sen aldın. altı x varmış lan bende.
Oha.
Aramızda çok mesafe var ha. Dört kişilik araba var.
Burada da var.
Ha, var mı? Varsa problem yok.
Aha. Hay ağzına tüküreyim, o kadar çektim ya.
Teşekkürler.
Kim çaldı lan? Murat, Görkem mi çaldı?
Ya yemin ediyorum var ya, millet yayıncıya kill sarar. Bunlar yayıncıdan kill çalar ya.
Daha, daha demin hayatını kurtardım be. Dediği lafa bak ya.
Oğlum bu yayını paylaşmayacaksan ben ne istediğin kadar kurtar.
<laughs> Hadi biz gidek gidek.
Al buna gir al. Girmek istiyorsan buna gir. Git de işlerine bak.
Şu uçağa bakın bakalım attı mı ki lan? altmıştır herhalde değil mi?
altmıştır ya. altmıştır altmış altmış.
altmış mı yetmiş mi? O zaman güzergah böyle. Buralara bir yerlere atmıştır. Çıkayım mı şuraya sola?
Yok ya, gerek yok. Red zone'a girme istersen ya. Sağdan. Sağdan. iki yüz seksen. Düz alın.
Yakıt var mı?
No.
Yeter herhalde ya. Almışlar almışlar.
Üf.
Hele şükür adam akıllı silah buldum lan. Yakıtı al alamıyorum lan. Ne kadar boş şey varmış ki.
Marked a location.
Ben de şu an onu işaretleyecektim ha.
O beni gördü. Gel al Murat.
Oğlum gel al denmez ya. Adam burada burada deyip boşa sıkacaksın ya. Millet öyle yapıyor. Ya bu işleri ben böyle size mi öğreteyim, ne yapayım?
Gel al Murat. Senin loot'u al yani, loot'u. Loot önemli.
Kasıntı var. Oo sağlam kasıyor. Sağlam kasıyor, bir sıkıntı var. Arka, yanından bizim oraya motosiklet geldi.
Araba geliyor.
Hop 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 hop. Gençler çatıda çatıda gençler çatıdan yere atladı. Sis atın, bir şey atın. Birisi baygın, birisi yaygın. Öldürdün mü Görkem?
Hı hı.
Tamam. Nereden çıktı bu çatıdan ya? Dedim ne güzel geldi adamlar. İkisi de burada mı?
Oo. Benim otomatik silaha ihtiyacım var ya. O çatıya nasıl çıktı lan o?
Ne bileyim ben ya.
Biz bu binaya girdik.
Marked a vehicle.
Uçak uçak bıraktı, hadi gelin. Araba nerede? Hadi hadi hadi. Uçak bıraktı. Kaç o? Ee, yüz yetmiş beş. Görkem gel. Motosikletle gel.
O oraya çıkamaz. İnemez.
yüz yetmiş beş. Of, sağlam kasıyor.
Kasıyor. Görkem yok.
Geliyor. Gelmiyor mu?
Görkem uzak.
Arkadaşı var kesin. Kesin arkadaşı var.
Lütfen attım.
Buggy geldi aşağıdan.
Watch out!
Şunu vurun. Abi.
Aşağıdakini vurdum ya. Sana atıyordu. Ağzına tükürdüm ben ya.
Bu oyunu var ya, bir tek tam oynayamadık ha.
Ağzına tüküreyim ya.
Kar doksan sekiz var. Evet.
Bizim de hiç yok.
Arkadaki bageli sana bakıyordu Görkem. Gördün mü onu bilmiyorum. Aha bu. Ananı satayım. Aşağıda kimse kaldı mı ki? Drop'ta. Bakan var mı ki? Aşağıda adam var.
Var var.
Büyük ihtimal patlattılar burayı.
Yok yok. Bunlar
altı x bırakıyorum. iki x bırakıyorum.
ben de var hep. sekizde üç var.
Oğlum benim param azalıyor mu gittikçe, ne oluyor?
Ne kadar var? Fazla var mı?
iki bin yedi yüz elli. iki bin yedi yüz elli var. Lazımsa vereyim.
Gel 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 Murat.
Ne oldu?
Bin bin bin. Drop var.
Nerede?
Önümüzde. Ben arabadayım. Tamam. Al. Çıkalım.
Groza var. Keskin nişancı susturucusu var, onu aldım.
Tamam.
Sağlık kitini alamadım abi. Ka- geliyorlar, kasıntı var. Yürü. Bir yerlerden gelen veya bakan var kesin.
Sağda.
Abi tepede.
Evlerde. Evlerde de dönebilirsin. Gidelim bakalım anasını satayım. Az az kaldı zaten. Dön dön dön. Dön böyle arkalarından. Aynen böyle git.
Rezon var ya, ona sebep
Sağlı git hafif. Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Şu evler, önümüzdeki evler de olacak ya. Sağlı git. Bu evler.
durdum.
Buggy gelmiş. Şeye. Bunu patlatmışlar. Gördün mü?
Hmm.
Acaba nereden patlattılar? Hiçbir şey de gözükmüyor anasını satayım. Kaç kişi kalmış ki?
Yedi.
beş. beş kişi var. Acaba bu evlerdeler mi diye kesiyorum ama alan verdi ha. Al arabayı da tepeye çıkalım alana doğru. Şuraya doğru çıkalım. Tamam mı? Oralara doğru çıkalım.
Alan dışından gireceğim.
Tamam. Ben de izleyeyim sağa sola. Drop bıraktı bir de alanın ortasına. Oo.
Bu evleri alayım mı?
Aa, adam var mıdır bilmiyorum ama. Ses yok. Kasıntı var.
Üç attım.
Ne oluyor lan? Alan karşıda, arabaya gidelim gel. Alanda yer edinelim. Nereye gidelim? Yerde yok ya. Yani evlerdeler büyük ihtimal. Gel.
Ben yaşam bastım. Hı. Yirmi.
Üç kişi kalmış.
Burada olabilirler.
Açık kalma. Aha.
Karşı ev. Karşı ev.
Oğlum. Çatıda.
Aynen.
İçeceğini fulle. Sakın kaldırma kafayı. Sağa sol git, başka yerlerden çıkar kafayı.
İndirip. Kuleci ya, hiç uğraşmam.
Çatıya, yandaki eve doğru gidiyorlar. Nurli. Yedin kafaya.
O direkt mi git? Baygın mı?
Baygın.
Hangi çatıda?
Marked a location.
Oradaki camdan bakıyordu. Arkadaş da orada.
Hmm.
Bir daha bakarsa yiyecek oradan. Yukarı çıktılar.
O evdeler. Bir yukarıda biri aynı işaretledim.
Alan bizde. Oo, bu binada da adam var. Murat.
Hangi?
Bizim binada bunda.
Vallahi mı?
Vallahi.
Aa, üç kişi, evet doğru. Yürü basan bitirelim. Sis mi yaptı?
Gel. Ama dur, sis attı. O attı, o attı. Karşıya vurdu. Bekle, cam basıyorum abi. Dal dediğinde dalarız.
Nereden vuruyor? Adam atladı.
Burada Murat. Niye ölmüyor lan?
Vay it vay. Ne bileyim ya.
Amına koydum ya. Yok böyle. Ben de vurdum amına koydum. Niye ölmedi ama? Sana rushlayacaklar ha.
O kadar ince bakıyor ki.
Oo. Shit. Bomba geldi.
Taşın arkasında.
Aynen.
Bak şimdi, bak şimdi.
Döndü. Hadi evet.
Merli bu iki oldu. Sağlam güzel oyunda.
Marilyn Monroe.
Sis atmıştım. O da sis atmış bak çakal. Fake atmak için gördün mü?
Hmm.
Ama arkadaş çok kötü bitti ha. Direkt kafaya vurdum. Tak dedi.